Anne. Anne.
Efendim?
Anne.
Baba.
Hı.
Baba.
Ne?
Baba.
Ne?
Koray.
Hı. Hı. Lan ne oldu? Hı. Yusuf. Alo. Ne oldu?
Dede.
Ha.
Dede.
Vermiyor.
Dede.
Ölü konu.
Dede.
Evvelki.
Dede.
Baba.
Efendim.
Baba.
Efendim.
Baba.
Efendim.
Ya baba.
Efendim canım.
Baba.
Ne var kız?
Ya hep annem mi bana seslenecek? Cevap vermeyecek. Anne! Anne! Anne!
Furkan.
Ne?
Furkan.
Abla ne?
Furkan.
Abla!
Furkan.
Uğur. Uğur. Ne var? Uğur.
Anne!
Uğur.
Ya sikeceğim, ne var ne?
Uras.
Efendim.